Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Alanya dönüşü Gidengelmez dağlarının yanında olan Alacabel geçidinden geçerken, ha bu arada tarihimiz yirmi dokuz bir iki bin yirmi bir. Karla kaplanan çam ağaçları ve kar birikintilerinin oluşturmuş olduğu kartpostallık görüntülere sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videoyu onun için çektim. Biraz amatörce olsa da araç hareket halindeydi. Ve bu anlatmış olduğum güzellikleri en iyi görüldüğü noktaların başında gelen yerdir Alacabel Geçidi. Alacabel Geçidi nedir ne değildir diye anlamayanlar ve ilk defa video izleyen arkadaşlar ve bu geçidi bilmeyenler için şöyle bir kısa not geçelim. Antalya ile Konya'yı bağlayan ve bin sekiz yüz yirmi beş metre rakımlı Alacabel Geçidi burası. Gidengelmez dağlarının yanındadır bu geçit. Meşhur Alacabel Geçidi.